Senin bardağın yeter.
Nice yirmi beşlere.
Aa.
Ama ne zaman bilmiyorum. Evet, yok bir altmış yapıyoruz sanki. bir altmıştan da böyle daha uzun görünüyor. Evet arkadaşlar, aniden vlog çekmeye karar verdim ve şimdi doğum günü konseptini yapıyoruz ama asla hiçbir şey böyle tam olmuyor gibi. Şimdi şöyle kapılara şunlardan astık. Buraya bu aynaya getirdik. Aynanın üstüne bir şey yazmayı falan düşünüyorum. Buralar bir şekilde dağınık. Her şeyi böyle siyah beyaz konseptinde yapmaya çalıştığım için her şey ekstra zorlaştı bizim için. Normalde şu renk konseptler çok daha kolay oluyordu. Bakın şöyle şeyler yaptım. Bu kürdanlıkların üzerine kendi fotoğrafımı şey yaptım. Burada böyle benim ismim var, düşmüş. Şöyle. İşte şunu hazır aldık. Şu Happy Birthday'i var bir de bunun. Şöyle duvara bunu yapacağız. Fakat bu yani asla tutmuyor. Ben şöyle kocaman bantlar almıştım. Ve <laughs> bu bantlar asla tutmuyor. Çift taraflı ve çok güçlü olmasına rağmen ne düştü? Bir zorluklar yani. Sürekli ayrı bir zorluk yaşıyoruz. Ay, en üstteki de düştü. Ama bu çok güzelmiş gerçekten, çok içmesinde. Buna böyle işte şey yazma planım var. Welcome to Özge's Quarter Life Crisis Birthday Party gibi böyle bir şey yazma planım var. Arkadaki Happy Birthday yazısının şöyle ışıkları var. Şu içlerinden şöyle ışıklar geçiyor. Yani ışıklı da oluyor falan filan. Pasta için yükseltici aldık. Çok güzel bir pasta siparişi var. Size gösteririm zaten. O şekilde şu an aniden vlog çekmeye karar verdim. Çünkü çok güzel bir organizasyon yapıyoruz ve belli ki her şey çok güzel olacak. Ve sizinle de paylaşmak istedim. Hatta şimdi cama astığımız şeyi de göstereyim.
Şöyle e, şu siyah bayraklardan almıştık. Bunu da cama astık. Çünkü ben dediğim gibi, gibi siyah beyaz konsepti yapmak istediğim için böyle bir şey yaptık. İşte evdeki halıyı falan da kaldırdık. İnsanlar içeriye ayakkabıyla girsin diye falan. Yarın da yemekler falan filan olacak. Yarın doğum günüm. Yarın sabah yemekler falan filan hazırlanacak. Şimdi evet bitti.
Neden? Bak şuraya sabitledim şunu.
Sebebini bilmiyorum. Farklı bir yön ama e, şeyinde de hiçbir şey yazmıyordu değil mi bunun ya?
Aynen işte şeyi yok, bir kullanma kılavuzu yok. Şuraya da bant yapıştırdım sabitlesin ama olmayacak.
Bum. Şu an son durum bu şekilde. Umarım düşmez. Az önceki iple düştü komple. Böyle bantlarla yapıştırdık. Uçlarına şu yıldızlardan falan aldık koyduk. Şu çiviler için şu fiyonklardan yapacağım. Bir de duvarın çevresine fiyonk yapmayı düşünüyorum. Ama totalde baktığımızda işte şu balonu şöyle yapmıştık falan. Böyle bir hoş olacak gibi. İşte bakalım. Evet, pijamalı bir günaydınla arkadaşlar. Şimdi burada bayağı bir şey değişti. En son yazımız bu şekilde oldu. Bence gayet güzel. Şuralara iki fiyonk. Şuraya ne yaptıysak olmadı ve sonuç olarak böyle iki tane fiyonkla böyle bir şey yaptık.
Dönmüyor Özge.
Kıvırcıklaştırmaya çalışıyoruz uçlarını ama dönmüyor. Neyse bir şey olmaz. Gayet güzel. Masa örtümüz böyle.
Hayır bir de duvara yapışıyor. <laughs>
Evet, elektrikleniyor. Sonra burası...
Eee fiyonk kaldıysa
Sonra şöyle bardakları hazırladım. Bunları zaten göstermiştim. Şuraya alkolleri falan koyacağız daha. Kokteyller yapılacak. Genel olarak böyle siyah beyaz konsepti olduğu için bunlardan aldık. Bunların beyazından da var. Pasta yükseltici. Bunlar da cam bardaklar yetişmezse diye onlardan da kullanacağız. Bunlar sert plastik. Ve Happy Birthday yazımız. Şunlar kapıya asacağımız şeyler. Happy Birthday yazımız. Happy Birthday yazısını da böyle cama doğru koyduk. Ve altına da şöyle şundan koyduk. Bu da işte Fuji fotoğraf çekip onun üstüne böyle asacağız. Yani evin bu tarafında da ayrı bir cama doğru şey. Arka plan gibi oldu. Gayet içimize sindi. Yani genel olarak burası şu an bu şekilde. Daha da güzelleşecek diye düşünüyorum. Ama yani genel olarak yemek hazırlamadır falan filan her şeyle birlikte aşırı zor oluyor. Şimdi hızlıca duş alıp bütün her şeye yardıma devam etmem gerekiyor.
Bir de bu kadar bu kadar Bunun e, bir tadına bir Yok yok, Ekim aç ağzını.
Yürü.
Tuzu muzu mu?
Oha çok güzel.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Evet. Meyveleri yapacağım şimdi.
Turizm Bakanı yapacak.
Spi- Turizm Bakanı.
Turizm, turizm.
Şunları da keseceğiz. Bir de kavunumuz var.
Turizm Bakanı geliyor ya, o yapacak.
Sonra bakın buraya bütün alkolleri koyduk. Şu şampanya aldık iki tane. Şampanya değil de bunun farklı bir ismi. Neydi Ekim?
Kava.
Kava. Şampanya gibi yani patlatmalık. Üç tane kırmızı, üç beyaz şarap aldık. Bir de vitrindekiler de var. Bir de şöyle hazır kesilmiş işte salam, salam e, ve peynir çeşitleri falan aldık işte.
Aa, Sevda bir şey yazdı.
Şöyle bir şeyler falan aldık. Öyle yani. Genel olarak böyle pastam da burada. Pastamı e, gösteririm sonra çıkarttığımızda. Şöyle e, işte on iki kişilik yaptık. on iki kişi falan olacağız yüksek ihtimalle. Böyle tadımlık tatlılar gibi şunlardan aldık. Bunları da çıkartacağız. Öyle yani. Ay <laughs> sözümün oldu. Öyle yani. Genel olarak bu şekilde. Şimdi ben meyvelere şey yapayım. Şöyle birazcık daha aşağı alayım. Şuraya şöyle çevireyim kendime doğru. Böyle çok aşağıda oldu. Şöyle bir tık havaya alayım. Hem ayaktayken boyum bu kadar.
Özgeciğim Trine niye gözükmüyor, asla kapatıyorsun sürekli?
Siyah beyaz olmasını istiyorum çünkü sadece yazı güzel durmuyor bence.
<laughs> Sinirden ölüyorsun.
<laughs> Bakayım.
Aşırı sinirden ölüyorsun.
Evet. İlk çekimimizi yaptık ama ben birazcık sinirliyim. Çünkü e, Fuji çalışmadı falan bir türlü ama çok güzel gerçekten. Şimdi bu çekimleri bitirmemiz gerekiyor kimse gelmeden. Saat beş buçuk falan, yedide insanlar gelmeye başlar yavaştan. Öyle.
Özge! Bir de bu var ama bayağı iyi bence. Ne dersin? Sadece pasta mı olsun mesela?
Ha.
Bunlar hepsi
Bunların hepsi
Şunlar kalsın, bunlar kalsın.
mutfakta mı dursun? Bunların hepsi mutfakta mı dursun?
ya da şuraya bir yerleştirelim.
Aa, ben varım orada.
Böyle mi eğilmem lazım acaba?
Şimdi arkadaşlar artık ne ne kadar oldu bilmiyorum. Ama bardaklarımız falan orada. Masayı da böyle şey yapmaya çalıştık. Falan filan yani.
Anladın mı? Bak böyle. Böyle bir poz istiyorum senden.
Evet. Tamam. Tamam, bir tane de öyle yapacağım.
Hatta doldur gerekirse.
Arkadaşlar pastam şu şekilde. Bir saniye. Pastam şu şekilde. Benim gayet içime sindi. twenty fine yazdırdık. Yani çok güzel oldu. Bakın burada da bizim bebişimiz var ya. Yatıyor ya Mika.
Oh yeah. Well, now she usually doesn't know where they are, but then every now and then, like
Okey, ben aldım.
I've got one uh, colleague, so it's she doesn't. I've got one. I've got one.
Teşekkürler.
Vay, yorulacağım böyle bebekten gittikten sonra.
Sonra işte
Evet, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim doğum günümde. Beni yalnız bırakmadığınız için. Umarım eğlenceli, güzel vakit geçiriyorsunuzdur.
Geçiriyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun.
Ha, teşekkür ederim.
Bir kez şampanya patlatıyorum bu arada.
Boş bardağı.
Ben şey bardakları tutsun herkes. Fotoğraf okey tamam. Bardağı nerede? Uğra verdi.
Getir getir hemen. Dök dök dök.
That
Ay.
Şerefe yapalım hep beraber.
Aynen hep birlikte şöyle.
Ay, oy pardon.
Size de kızlar.
Sevda.
Anne.
Teşekkürler.
Hayırlı mutlu, sağlıklı yıllar.
Nice yirmi beşlere.
Ya.
Cheers.
Aa.
Bir.
Var mı?
Süper.
Gönül. Oh, ya ya.
Herkes gelsin.
Yeah, like, oh shit, am I gonna get wrecked?
Tam, tam böyle gelin
<laughs>
herkes.
Samet, Samet, Ege.
Diyorum gülümseyin. Tamamdır. Ee, o tarafa geçelim. Bir vlog çekelim.
Niye?
Buna yirmi beş sene sonra baktığını düşünsene.
Oo,
Kuğu gibi görünüyorsun.
şuna bak.
Allah'ım evet. O ışıktan biraz şey olmuş evet.
Çok parlamış.
Diğerleri de çok güzel.
Bakayım Özge'nin mi senin mi?
Yok.
Kameraya dikkat.
Hep beraber.
Çok orijinal, boş bir şey bu da ya.
Bu çekiyor mu hala acaba?
Evet evet, o videoda full duracak öyle. Bu YouTube'a gidecek bu arada.
Ha.
İzlersiniz. Evet. Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
İnşallah beğenirsin.
Yani isim ver yeter.
İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
I want to do more, but yeah, it's quite hard to do it.
Tamamdır.
And you've got, you've got nothing, nothing five years.
Teşekkür
They don't have
ederim.
Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
YouTube'dan izleyeceğiz evet.
Yiyeceğiz şimdi.
Bak iki Özge aldım.
Çatal da var burada.
Tamam.
Okay. Cut my cake, first piece, and I'm gonna give my first piece to my favorite person. E, pastanın ilk dilimini kesiyorum ve şimdi dilimi benim en sevdiğim, en favori kişime vereceğim. Benim için en değerli olan kişiye vereceğim. Aynı zamanda fark ettiyseniz twenty five I feel twenty fine.
Fine.
Yaşlanmıyorum.
Çok, yani yaşlanmıyorum. Çok güzel bir yaşa giriyorum.
Gefeliciteerd.
For my yard.
So.
Şey, meslek şeyi deformasyonu. Evet, benim en sevdiğim kişi.
İnşallah.
Evet. Evet, aslında tabii ki de iki kişi. Ee, ama şu an bir, bir kişiye vereceğim. Ve benim yol arkadaşım.
Kendime veriyorum diyor.
Kendime, ben kendim alıyorum. Bir koç burcu olarak kendime tavsiye ediyorum. Benim en favori insanım. Umarım e, hayatımız boyunca hep bu şekilde tatiller gerçekleştiririz. Hep birlikte oluruz. Evlensek de ne olsak da hiçbir şey hayatımızda hiçbir zaman değişmez diyerek Ekim Doğan ablama
Bravo.
Ben de ilk dilimimi sana veriyorum.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Çekiyor musun şu an? Benim Yani herkese çok teşekkür ediyorum. Son birkaç kişinin daha konuşmasını alacağız. Sonrasında e, devam ederiz. Benim zamansızlık <laughs> performansım sorun değil.
Özgeciğim, sana çok twenty fine bir yaş diliyorum.
Özge, sağlıklı ve mutlu nice yıllar dilerim. İyi ki doğdun.
Özgüş iyi ki doğdun.
Özge, ik heb je sinds kort leren kennen, maar ik waardeer je super erg en ik hou heel erg van je. En ik wil dat je mijn vriendin blijft voor altijd.
Özgeciğim, umarım hayatının amacını bulduğun, gerçekten hayallerinin de üstünde yaşadığın bir hayatın olur. Bir gün geriye döndüğümde, baktığımda hayalimin üstünde bir hayat yaşadım. Şimdiye kadar içimde ne varsa, hissettiğim, istediğim ne varsa hepsi gerçek oldu dediğim muhteşem bir hayatın olur. Her şey gönlünce olsun. Happy New Year. Happy birthday.
Nice yıllara diliyorum Özge'ye tekrardan.
Sen de
Ee, umarım yirmi beş değil, ellinci yaşında da ellinci yaşında da yine bu şekilde mutlu olur. Ailesiyle beraber olur. Güzel bir şekilde geçirir.
Çok yakışıklı çıktı. Kabul etmiyorum bunu.
We wish you a beautiful life that, and I hope that you will find a nice place here in the Netherlands and a great job and that you will be happy.
yirmi beş yaş benim çok hata yaptığım ama aynı zamanda çok keyif aldığım bir yaştı. Umarım Özge daha az hata yapar ve daha çok keyif alır.
Mutluluklar, huzurlar diliyorum bebeğim. İyi ki hayatımızdasın, iyi ki bizimlesin.